Mustafa Necmi İlhan. Hemen sözü size bırakalım Çağla.
Canan Yenen Rençber, dünyada aşı pasaportu gündemde, Türkiye'de de aşı olanlar aşı kartı alabilecekler. Uzmanlara göre bu kart pasaport yerine de geçebilecek. Daha fazla detay alacağız. Yanımızda bir konuğumuz var. Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba Çağla Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Şimdi aşı pasaportu gündemde bilindiği gibi Türkiye'de de aşı kartı veriliyor. Nasıl olacak, nasıl alacağız ve bununla seyahat edebilecek miyiz?
Evet, vatandaşlarımız e-sağlık uygulaması yüklerlerse, yani Sağlık Bakanlığı e-nabız uygulamasını, buradan zaten bugüne kadar biliyorsunuz bütün yapılan tetkikleri görüyorlardı. Şimdi bu sistem, e-nabız sistemi Hayat Eve Sar uygulamasıyla da eşleştirildi. Vatandaşlarımız aşılarını buradan görebilecekler. Bir doz aşı olmuş olsa da, iki doz aşı olmuş olsa da aşıyı ne zaman nerede olduğu, hangi hastanede olduğu, hangi tip aşı olduğu, hatta hangi saatte olduğu dahi buradan görülebilecek. Bu tabii toplumun sağlık sisteminin izlenmesi yönünden, antikorun izlenmesi yönünden çok doğru bir yaklaşım. Aynı zamanda vatandaşımız bunu çıktı olarak kendisi alabilecek, P D F çıktısı olarak alabilecek. P D F çıktısını hem Türkçe hem İngilizce olarak alabiliyor ve elinde aşı kartı ya da aşı belgesi olarak sunulabiliyor. Bizim Türkiye'nin yaptığı sistemde üzerinde aşı kartı diye yazıyor. İngilizcesi de vaccination card. Ama tabii diğer ülkelere baktığımızda onlar da benzer bir uygulama yapıyorlar. Adına pasaport diyenler var, aşı kartı diyenler var, aşı kimlik belgesi diyenler var ama en önemlisi şu, biz Türkiye Cumhuriyeti olarak bu sistemden üretilen belgelerde biliyorsunuz e, barkod verebiliyoruz. Barkodlu olduğu için de doğruluğu da sorgulanabilecek pekala. Sağlık Bakanlığı resmi kaşesi, kişinin adı soyadı, kimlik bilgileri ve ne zaman aşı olduğu ister Türkçe ister İngilizce olarak sunulacak ve bunda barkodu da olduğu için açıkçası dünyada hemen her yerde de kullanışlı bir belge olarak karşımıza çıkacak.
Peki bu bilgiler dışında P C R test sonucu veya antikor seviyesi de bulunabilecek mi üzerinde?
P C R test sonuçlarını biliyorsunuz vatandaşlarımız zaten Hayat Eve Sığar uygulaması, e-sağlık uygulaması yine e-nabızdan da kendileri görebiliyorlar. Bunlar tabii bu sisteme eklenebilir ama dünyada sorgulanan sadece aşı olup olmadığı yönünde. İstenirse diğerlerinde hem P C R'ı hem antikor düzeyini vatandaşlar çıktı alıp kendileri sunabilirler. Bunlarda da biliyorsunuz sistem kabul ediyor. Ama e, eğer çok talep olursa, dünyada da böyle şeyler çok istenirse aşı sonuç belgesiyle beraber aşı kartının üzerine belki bir e, koronavirüs belgesi gibi isimlendirme olabilir. Aşı kartı artı bunun yanında P C R test sonucu, en sonki test sonucu ve yine aynı zamanda antikor düzeyi gibi bileşenler olabilir ama antikor düzeyi her zaman etkili olmayabiliyor biliyorsunuz. Her zaman istenen sonucu vermeyebiliyor. Aşıdan belli bir zaman geçmesi gerekiyor. O yüzden aşı olmamış vatandaşlar için P C R test sonucu, aşılı vatandaşlar için de iki doz aşının olduğuna dair belge dünyada daha geçerli kabul ediliyor.
Evet, antikor sonucunun olması pek de doğru olmayabilir. Bir de iller arasında bu kart geçerli olabilecek mi giriş çıkışlar?